Herkese iyi akşamlar. Yoklamamızı yapalım. Nuray Çolak, Cihangir Çelikoğlu, Alp Ercan Karakaş, Mehmet Yurt, Recep Mor, Ferdi Kargılı, Nurten Ciğerci, Metehan Hamzaoğlu, Mustafa Özsoy, tamam, Cevat Uyanık, Ahmet Sönmez, Mehmet Melekoğlu, Sezgin Sezen, Selçuk Yılmaz, Nevin Karaca, Ali Aykan, Hamdi Öz, Seyfettin Reçber, Zeki Kebecioğlu, Gülsüme Köylü, Hüseyin Aydın, Serap Ekmekçi, Necat Atak, Sinan Savaş, İzzet Serhat Köylü, Nevzat Birgen, Akif Güzel, Sibel Karakaş, Gökhan Tekin, Muhammed Hakan Oral, Mehmet Tingiroğlu. Mazeretli arkadaşların mazeretlerini oylarınıza sunuyorum. Oy birliğiyle kabul. Evet. Arkadaşlar zaten ek ödeneğin görüşülmesiydi. O tekrar okumaya gerek var mı? Geçen de okumuştuk.
Nurten Hanım okuyalım dedik. Neye onay verdiğimizi bilelim dedi ama.
Okunduydu zaten. Okuyalım derseniz ya da okuyalım.
Ekini okuyabilirsin.
Ha.
O zaman Ekin aç. Burak.
Ek yok ki.
Var.
Meclis Başkanlığı'na sıfır on bir sıfır bir on bir iki bin yirmi iki tarihinde yapılan meclis toplantısında tarafımıza incelenmek üzere tevdi edilen ek ödenek talebi sıfır iki on bir iki bin yirmi iki tarihinde yapılan komisyon toplantısında incelenmiş olup ekte sunulan şekliyle oy birliğiyle kabul edilerek meclise sunulmuştur, arz ederiz.
Tutanak, tutanak.
Nevin Karaca, Nurten Ciğerci, Seyfettin Reçber, Necati Atak, Hüseyin Aydın.
Evet. Ek bütçeyi, ek ödeneği oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler.
Başkanım bir şey sorabilir miyim? Özür diliyorum. Ee, burada müteahhitlik hizmet, müteahhitlik hizmetleriyle ilgili kısımda bir detay var mıdır?
Okuyacağım.
Başkanım tutana, tutanağı okuyacağız ek bütçeyle ilgili hangi birim?
Bir okuyayım ben şeyimi.
Aa, hangi birimlere ne kadar verildiğini de okuyacakmışız. Tamam, onu da okuyalım, öyle oylayalım o zaman.
Ek ödenek, İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü, müteahhitlik hizmetleri on iki milyon. Yazı İşleri Müdürlüğü, posta ve telgraf gideri yetmiş beş bin. Özel Kalem Müdürlüğü, temsil, ağırlama, tören, fuar, organizasyon giderleri yedi yüz elli bin. Muhtarlık İşleri Müdürlüğü, cenaze giderleri beş yüz bin. Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü, diğer tüketim, mal ve hizmet alımları elli bin. İş makinesi kiralama giderleri altı yüz bin. İçme suyu tesisi yapım giderleri altı milyon. Kanalizasyon tesisi yapım giderleri sekiz milyon. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü, tanıtma, ağırlama, tören, fuar, organizasyon giderleri yedi yüz bin.
Şirket personelinin maaş giderleri.
Baskı ve cilt giderler, giderleri dört yüz bin.
Müteahhitlik hizmetleri.
Dernek, birlik, kurum, kuruluş, sandık ve benzeri bir milyon beş yüz bin.
Ha, oradan bizden satın alıyoruz.
Bizim şirket personeline kalem harcama yapıyoruz.
Kırtasiye alımları yüz elli bin. Diğer tüketim mal ve hizmet alımları altı yüz bin. Büro ve iş yeri mal ve malzemesi alımları yirmi bin. Diğer hizmet alımları elli bin. Basılı yayın alımları elli bin. Diğer yiyecek ve içecek alımları yüz bin. Araştırma ve Geliştirme Müdürlüğü, büro malzemesi alımları üç yüz elli bin. Diğer hizmet alımları yüz elli bin. Diğer tüketim mal ve hizmet alımları üç yüz bin. Kereste ve kereste ürünleri alımı iki yüz bin. Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğü, taşıt kiralama giderleri bir milyon beş yüz bin. Yol yapım giderleri bir milyon beş yüz bin. Mali Hizmetler Müdürlüğü, diğer sermaye giderleri bir milyon. Fen İşleri Müdürlüğü, diğer giderler iki milyon beş yüz bin. Genel toplam otuz dokuz milyon sıfır kırk beş milyon. kırk beş bin.
Evet, şu şeyi de merkezi idare vergi gelirlerinden alınan paylar otuz bir bin, otuz bir milyon iki yüz yirmi bin.
Gelir ek ödeneği merkezi idare vergi gelirlerinden alınan paylar otuz bir milyon iki yüz yirmi bin. Altyapı hizmetleri için genel bütçeden alınan paylar yedi milyon sekiz yüz yirmi beş bin.
Genel toplamda evet.
Genel toplam otuz dokuz milyon sıfır kırk beş bin T L.
Hmm.
Gider ek ödenek toplamı otuz dokuz milyon sıfır kırk beş bin T L.
Evet. Bu müteahhitlik hizmetlerde şirket personelimizin maaşlarını buro üzerinden ödüyormuşuz. Oymuş. Evet, oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler, kabul etmeyenler, kabul etmeyen yok.
Siz kabul ediyor musunuz? Bir şey demediniz.
Başkanım, biz ek ödeneğe karşı değiliz ama müdürlükler arasındaki paylaşımı çok e, doğru bulmadık. O nedenle çekimseriz.
Tamam. İki çekimser.
Nasıl olması gerekir sizce Sibel Hanım? Hangi müdürlükte bir hata gördünüz?
Ya zaten müdürlükleri ihtiyaçlarına göre isteklerini belirtiyorlar. Bu ek bütçede ona göre oy, oylanıyor zaten.
Ama gerekçesinde söyleyecektir öyle bir şey söylüyorum.
Neyse.
Yani bize on beş dakika önce gelen bir şey bu. on dakika önce gelen bir şey bu. Yani bakmak lazım, incelemek lazım.
Yok, geçen, geçen günde de söylenmişti zaten. Yok zaten arkadaşlar hiçbir müdürlük muhase tabii tabii muhasebeleştiremediği bir şeyi zaten ek ödenek talebi olarak getirmez. Bu ihtiyaca binaen yapılan bir şey. Evet, üçüncü toplantımızı
Bir, bir karar daha var başkanım. Meclis Başkanlığı'na sıfır bir on bir iki bin yirmi iki tarihinde yapılan meclis toplantısında
o bu sefer miydi, öbür toplantıda mıydı?
Öbür toplantıda görüşülmek üzere diye komisyon bir karar almış başkanım.
Ha tamam. Tamam o zaman.
sıfır bir on bir iki bin yirmi iki tarihinde yapılan meclis toplantısında tarafımıza incelenmek üzere tevdi edilen nakdi sermaye ve iki bin yirmi üç mali yılı ile izleyen iki yılın bütçesi ve gelir tarifesi ve iki bin yirmi üç yılı idare performans programı konuları sıfır iki on bir iki bin yirmi iki tarihinde yapılan komisyon toplantısında incelenmiş olup bir sonraki meclis toplantısında görüşülmek üzere komisyon çalışmalarına devam edilmesi kararı alınmış olup meclise sunulmuştur. Nevin Karaca, Nurten Ciğerci, Seyfettin Reçber, Necati Atak, Hüseyin Aydın.
Bunu oylamaya gerek var mı? Onu oylamaya gerek yok. Önümüzdeki dönem. Evet, üçüncü oturumu ne zamana yapalım? Önümüzdeki hafta Perşembe ya da Cuma günü.
on bir Kasım. Cuma yapalım.
Yok başkanım, Cuma çok geç olur ya.
Yetişmiyor.
Yetişmiyor.
Yetişmiyor. Komisyondaki konular da çok, bir de müdürlüğün hazırlaması gerekiyor.
iki bin yirmi üç yılının genel bütçesi.
Biliyorum, biliyorum.
Ya ayın, ayın on biri de ben tam benim kızımın doğum günü ya.
Başkanım bugün meclis uzun sürecek.
He?
Çok uzun sürer meclis.
Saati altı
Uzun sürerse o zaman Perşembe'ye alalım.
Perşembe. Perşembe başkanım.
O zaman birazcık mesaiye kalıp Perşembe'ye bitirelim.
Cuma günü erken yapalım başkanım. Cuma olsun. yedide yapmayalım da beşte yapalım.
Evet, beş olsun başkanım mesela.
Ne kadar sürer meclis?
Bir buçuk saat başkanım.
Daha fazla.
Daha fazla.
Yine altıda olsun başkanım. Cuma
Olmaz.
Erken yapalım. Beş gibi falan. Dört olsun o zaman, daha erken yapalım.
Ya beş dokuz hafta içerisinde.
Sabah yapalım.
E o zaman cum cum Cuma gününe bir programımız yoksa meclisi birazcık arkadaşları yoracağız ama biraz erken saat alalım. Kaç gibi mesela? Saat üç uygun mudur?
Çok iyi. Çok iyi.
on bir.
Başkanım, bütçeyle ilgili incelemek üzere bize süre verilecek mi acaba? Yoksa o gün oylan bütçeyle ilgili o gün oylama yapılacak mı yoksa incelemek üzere bizim zamanımız olacak mı?
Efendim? Zaten bütçeyle ilgili kalemlerin hepsi önceden söylendi.
Çalışıyorlar. Şey dağıttı.
Hala çalışma devam ediyor başkanım. Daha tam verilmedi işte. Son hali alınca verecekler tahmin.
Hayır hayır zaten şeyler e, harcama kalemleri zaten belli.
Komisyon çalışıyor şu an.
Onun karşılığında bütçe oluşturulacak. Olur, eğer yetiştirilebilirse erken verirler arkadaşlar.
Kaçta şimdi başkanım?
Saat üç uygun mudur arkadaşlar?
Uygundur başkanım.
Uygundur. Tamam.
Abi.
Tamam, o zaman Cuma günü saat üç.